Süpermarket yeni bölümünden herkese merhabalar. En son ne yapmıştık? Hemen bir hızlıca bakalım. Burayı büyütmüştük. Malzeme alacağız ama hiç paramız bunu alacağım. Kahve alacağım. Bunları kahve çok pahalı ya. Ha, yanlış almam peki. Neyse, vardır her şeyde bir hayır <laughs> diyelim. Buranın sadece açılması çok kötü oldu ya. Ne var buralarda? Bu Turko. Turko. İndirimde diye aldık. Neydi bu? Değil mi? Bu. Alalım. Başka ne var? Tuzla alacağız. Ve pirinç. Paket bunu. Tamam, başka yağımız var. Onlar var. Onlar var. Tamam, şimdilik yeterli. Şunu yerleştirelim. Karnı da almam gerekiyor. Koşalım. Tamam. Yavaştan başlat. Gelsin. Aa, bunlar da az. Bulacağız artık.
Bir tane bundan alalım. Zaten para bitiyor sonra. Ve pekmez miydi? Ezmesi. İki tane bile alamıyorum. Para biriktikçe biraz da bir yandan da bakalım bugün kaç bırakacağım. İlk müşterim hoş geldin. 33 dolar. Her şey o kadar çok az ki cam gibime geliyor. Süt var mı? Dolu. Bakanlar dolu. Param yeter. Ucuz mu ki bu kadar satılıyor acaba? Bir fiyat bakın. Oo. Tekrar yani. Bol bol tuvalet kağıdı alın. <coughs> Nedense iyileşmek çok zor. Bir türlü iyileşemiyorum. Ya hep mi bir insan karıştırır? Bugünlük bir de şey yapmayı düşünüyorum. Çok fazla bir şey yapmayacağım bugün. Lisans alacağız tekrardan. Paramız olursa. Acelem yok benim. Ben yavaş yavaş seviyorum oyunu ya. Defasında karıştı falan.
Ben şu anlık birikmeye başladım. Malzeme de yeterse bugün için. Zannetmiyorum biter malzeme. Peynir bir alalım. O zaman. İyi, bolca alıyorlar ya. Niye bir anda biriktiniz ki? Ya para üstünü sevmiyorum. Aa, hırsız bana yanlış. Açalım. Ne almamız lazım? Bak 80 lira para üstü verecektim adam az kalsın şu anda. Yapıyorum ben bu sporu ya. Ya kalmadı dükkanda. <laughs> Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı bitiyor. Tuvalet kağıdı. Zarara gireceğim. Yemin olsun zarara gireceğim. Tamam. Ey maşallah. Bu en yüksek tutar olabilir şu ana kadar ki. 50, 65, nerede? Git.
Dur, para üstü almayın. Güzel. 16. Sen var mı süt? Git alayım. Ablacığım 2 dakika bekleteceğim seni. Geldim. Benim artık bir kasiyer almam lazım ama alan büyüttükten sonra alacağım. Ablam aldın zaten. Niye bulamadın? Güzel alıyorsunuz da dükkanı yediniz lan. Nasıl yazabildim? 4.40. Kaya şampuanı biraz düşüreceğiz bu gidişle. Çok pahalı demeye başladım. Sırasıyla alacak, alacağız, alacak. Alacak ya. Ben almayacağım, o alacak. Buraya şey lazım, ışıklandırma. Ama ilk hedefimiz ürünleri tamamen dizmek olacak. 9. Bunlamayın, az para üstü bir. Tamam. Çikolata bar, sabun, şampuandan başlayalım. Ama ilk önce yapmamız gereken öde, öde. Öde, öde. Lira gitti. Bundan. Bundan 3 adet alalım. 3 adet alalım. Neyse almış oldum. 2 adet bundan. 2 adet de bundan. Artıcı. Burası. Kağıdımız da.
Sabun. Çikolatalar. Atmaya gidiyor. Burası tamam. Söylemesin. Sen bir bekle. Hani şampuan için kalacak şimdi. Ya. Sabun. Sabun. Sabun da tamam. Böyle koyuyoruz. Peynirimizi alalım. Peynir yerleş. Tamam. Bir de boş poşetleri çıkartalım. Bugün bayağı bir yoğun olacak gibime geliyor. Bunları da hallettik. Şunlara bakalım. Boş var mı? Tamam. Kolamız falan tamam zaten. Hemen bakıyoruz sıradakine. Bunlar okey. Bunlar daha gider. Temizleyici alacağım. Tuvalet kağıdı alacağım. Paket bundan. 4 paket de bundan. Tuvalet kağıdı pahalı. Tuvalet kağıdı için yani 3-4 raf yapmak istiyorum. Sürekli almak istemiyorum. Çok fazla yer kaldı. Peki tam almam. <laughs> Saymışım. Ufak bakkal yatıyor diyorum. Şimdi mısır gevreklerini şey yapalım. 3 paket bundan. 4 paket de bundan. Tamam.
Eksik almışım. Yok, bir tane eksik. Güzel. Şekerimiz var mı? Şekerimiz var. Bu da var. Şöyle yapalım. Bir adet şeker. Başka ne vardı onun ya? Ben pakette bundan alalım. Başka ne vardı? Paket alacağız. Gezmez. İki pakette şu. Bakalım. Yine paramız bitti. Yani al sat. Tekrar para kazan. Sonra tekrar biz. Ne anladım bu işten? Geçen bölüm güzel oldu ya. Daha para kastım. Malzemeleri çok yaptığım için. Ama diğer türlü de sürekli almak gerekecek. Depoyu açabilsem süper olacak. Bakalım da. Şekerleme. Şu unlardan alacağım. İkişer paket çay alacağım. Şekerleme aldık. Şeker bir paket alacağım. Yok. Ben bir paket. Ben bir paket. 95. Ne alacağım? Alacağım. Paket. Okey. Yağ falan alacağım. Önemli. Pahalı ve güzel getirisi var. Bunun hiç stoğunun bitmemesi lazım aslında. Paketimin üstüne basıp geçme.
Bu ne? Süt. Suyumuz yok. Yağımız yok. Yağ alacağız. Su. İki paket alsam yeterli. Tamam. Tamam. Bir tık kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Gene paramız kalmadı. Ha, yoğurdumuz da yok. Yoğurt da ucuzdu. Sonrasında bitiyor. Yani 3'ün altına düşmeyecek şekilde aslında ayarlanabilir. 6.90 yapalım. Tamam. Pahalı demez. İlk müşterimiz yağlı müşterimiz. Çok güzel. Ne kadar? 110. Eksik para üstü vermeyelim ki puanımız düşmesin. Güzel alıyorlar ya. 5 Hadi pembeli ablam. Bakalım 5, 6 ve 36.
Bir önceki bölümde yaptıklarımızı görmek isterseniz şu sağ ya da sol üst köşeye bir yere bırakırım. Oradan bakarsınız. Çok fazla malzeme <laughs> gidiyor. Benim bir an önce depoyu açmam lazım. Ve tuvalet kağıdı alan yok. Çok pahalı diyorlar her şeye ya. Of. 90. Abi gerçekten ya ciddi 5 yapalım. Pekin de fiyatını de çok pahalı diyorlar çünkü. Ama yani ya saçmalık daha ne kadar düşürebilirim ki? Bu sefer kazancım çok. Bir anda hepsi gelir gene. 40, 380.
Eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen bir beğeni, yorum isterim. Takip edebilirsin. Bildirileri açabilirsin. Ondan sonra her şeyi yapabilirsin. Desteklemek isterseniz. Bu kadar kötü destek isteyen de ne bileyim. Benden başkası <laughs> olamaz. Ama bak yine az azalıyorsunuz ya. Niye düştü? 43. Var da. Lamba almam lazım ya. Bu tarafa gelince niyeyse bir şey oluyor ama. Hadi hadi hadi. Müşteriler çoğalsın. Hemen geldim. Yapacağım. Çok gözüme çarpıyor. Ya.
Şimdi yani bu bölüm, yani bugünden sonra lisans alacağım. Sonrasında lisansı aldıktan sonra bir şey yapmayacağım. Bırakacağız. Sonraki bölümde tekrardan düzenleme ve raf yerleştirme yaparız. Günlük kadar yeterli. Bakalım. Ay, günü bitirelim. İyi, 254 kâra geçmişiz. Aa, 200 de şey yaptım. 400 aslında. Şimdi şu ışığı bir alayım ben. Işıkları takalım. Şöyle. Şöyle de bir tane. Tamam. Şimdilik yeter. Şimdi lisans alsam. Ama ilk önce faturaları ödemem lazım. Öde öde. Lisansta neler var ona bakalım. Mozzarella peyniri, parmesan peyniri, bal, ton balığı, yumurta 4 paket. Yumurtalar o kadar çok fazla ki. Ay, yumurta 12'li paket. Acaba başka var mı? Aşağılarda ne var? Şunun ürünlere gelmek istiyorum. Alkollü ürünler. Alıyorum. Ve aldım. Ben bunu aldım ama biz bunu bir dakika yanlış yaptık ha. Vallahi 25, 27, 20, 4, 195. Neyse ürünleri de alalım. Da bırakalım. Büyük ihtimalle battık. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız.